Herkese merhabalar, mutlu akşamlar. Bayramın son gününde karşınızdayız. Şimdi sizden ricam, ayrıntılara geçmeden önce ne yapıyoruz? Herkes videonun altında bulunan beğen butonunu bir sefer tıklıyor. Abone olmayanlar ise bir zahmet bir abone olun, kanalımızı güçlendirin. Ee, önemli güzel haberlerimiz var. Onları sizlere aktaracağız. Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala ile ilgili önemli haberlerimiz var. Birazdan sizlere paylaşacağız. Bir bildirimimiz herkese gitti mi? Arkadaşlar yorumlarınız düşmüyor. Yorum kısmına bir Selo Başkan yazın, Selahattin Demirtaş yazın, bir göreyim. Hala yorumlar düşmüyor önüme. Reji bir sıkıntı mı var? Yorum önüme düşmüyor. Reji umarım senin önüne düşüyordur. Ha şimdi şimdi yorumlar e, gelmeye başladı. Sevgili Reji, Facebook'ta da yayınımızı başlat, başlayalım. Evet arkadaşlar, Demirtaş. Demirtaş tahliyesi artık yılan hikayesine döndü. Özellikle A İ H'nin kararına rağmen biliyorsunuz Türkiye Selahattin Demirtaş'ı serbest bırakmıyor. Bugün bir flash gelişme yaşandı. B B C bir haber duyurdu. Evet, B B C bir haber duyurdu. Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala ile ilgili önemli bir haber duyurdu. Ee, onu da hemen sizlerle paylaşalım. Avrupa Konseyi Yaşama ve Yürütme Organları Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararına rağmen serbest bırakılmayan H D P'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş ile iş insanı Osman Kavala'nın serbest bırakılması için çağrı yaptı tekrardan. Yanlış duymadınız, sürekli çağrı yapıyor, çağrı yapıyor. Çağrıdan başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Çağrıdan başka e, Avrupa'nın yaptığı hiçbir hamle yok. Ama bu sefer çağrının dışına da bir nokta bir adım olsa bile bir adım atılmış. Onu da hemen sizlerle paylaşalım. B B C'de yer alan habere göre Avrupa Konseyi Parlamentosu Meclisi Türkiye Raportörü Stephen, Stephen abi çek acaba, Stephen, evet Türkiye raportörüyle on bir on dört Haziran tarihlerinde Ankara ve İstanbul'daki temaslarında Türkiye yetkilileriyle Demirtaş'ın, Kavala için başta olmak üzere A İ H M kararının uyulması gerektiğini uyarısını yinelemiş. Evet, yenilemiş, yenile bakalım. Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nin geçen hafta yaptığı toplantılarda Kavala ve Demirtaş'ın serbest bırakma gereğini kayda geçirmiş. O da iyi bir şey. Avrupa Konseyi Parlamentosu Türkiye raportörü Avustralyalı siyasetçi geçen hafta Türkiye yetkilileriyle A İ H M kararı uygulanması ve Avrupa Konseyi ile ilgili yüksek düzeyli diyaloga devam etmesi konusundan görüşmeler yapmış. Kavala ve Selahattin Demirtaş'la cezaevinde görüşmüş. İlginç.
İlginç değil mi arkadaşlar? Bana çok çok ilginç geliyor. Görüşme yapılmış Demirtaş'la Osman Kavala'yla. Temaslarına ilişkin on sekiz Haziran'da bir açıklama yapan Türkiye raportörü Kavala ve Demirtaş'la cezaevinde görüşme olanağı bulunduğunu söyledi. Bunun için de Türkiye'nin Avrupa Konseyi Parlamento Heyeti Başkanlığı yürüten AK Parti Ankara Milletvekili Tuğrul Türkeş'e teşekkür ettiğini de kaydetmiş. İlginç. Tuğrul Türkeş'e teşekkür ediyor. Arkadaşlar <clears throat> şimdi Adalet Bakanı ile görüşüyor, Türkiye Dışişleri Bakanı ile görüşüyor, Selahattin Demirtaş'la, Osman Kavala'yla cezaevinde görüşme yapılıyor. Ben artık sonuca bakmak istiyorum. Sonuç görmek istiyorum. Ey Avrupa! Ey Avrupa! Ben sonuç sonuç. Ben de sabahtan akşama kadar herkesle görüşüyorum. Sonuç? Yalancısınız. Kandırmaktan başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Kandırıyorsunuz ya. Niye? Kandırdığınızı da çok iyi biliyoruz. Sebebi ortada. Türkiye'nin elinden on milyona yakın mülteci var. on milyona yakın mülteci var. Her tehditle, her sıkıştıkları zaman açarım kapıyı. Tehditinde Avrupa'ya bulunduğu için Avrupa'da ne yapıyor arkadaşlar? Avrupa'da ne yapıyor? İşte e, çağrıda bulunuyor. Selahattin Demirtaş'ı serbest bırakın. Osman Kavala'yı serbest bırakın. E, bunu biz milyonlarca kez söylüyoruz. Bütün dünya bunu söylüyor. Bütün dünya bunu söylüyor. Çözüm ne var peki? Kaç yıldır? iki bin on dokuz yılında iki bin on dokuz yılında Demirtaş'la ilgili karar verdiniz. Osman Kavala ve Selahattin Demirtaş derhal tahliye edilmesi gerektiğini söylediniz. Türkiye yerine getirdi mi? Türkiye bir adım attı mı? Türkiye iyi bir niyet gösterdi mi? Yok. O zaman neyi bekliyorsunuz? Avrupa Parlamentosu ve Avrupa'nın elinde olan imkanları, cezalandırmaları kullanmanız lazım. E peki yapıyor musunuz? Yapmıyorsunuz. O zaman niye kandırıyorsunuz? Niye kandırıyorsunuz? Yalandan göstermelik, göstermelik çağrılarda bulunuyorsunuz. Sonuç sonuç. Biz sonuca bak, sonucu görmek isteriz. sekizinci yılına giriyor ya. sekizinci yılına giriyor. Bir partinin, bir partinin eş genel başkanı tutuklu. Bir iş insanı cezaevinde tutuklu. Ama Avrupa sürekli çağrıda bulunuyorum. Çağrıda bulunuyorum. Derhal serbest bırakın. E ola biz de derhal serbest bırakın diyoruz.
Arkadaşlar hepiniz derhal serbest bırakın demiyor musunuz? Her gün mecliste açıklamalar yapılmıyor mu? Her gün siyasi parti temsilcileri açıklama yapmıyor mu? Hatta Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması seçim vaadi oldu ya. Kemal Kılıçdaroğlu eğer ben gelirsem Selahattin Demirtaş'ı bırakırım. Onun rakibi ise Cumhurbaşkanı Erdoğan ise ben olduğum sürece Selahattin Demirtaş Selo dışarı çıkmayacak dedi. Selo dışarı çıkmayacak. Yani seçim malzemesi bile yapıldı. Selahattin Demirtaş cezaevinde olması. Birisi ben gelirsem özgür bırakırım, birisi ben burada olduğum süre, sürece o dışarıyı görmeyecek. Avrupa'da bu kadar şey gördüğüne rağmen sadece izliyor. İzliyor. İzlemekten başka hiçbir şey yapmıyor. İnandırıcı gelmiyor arkadaşlar gerçekten. E, tamam bu açıklamaların yapması elbette önemli. Bu görüşmelerin yapılması elbette önemli. Ama icraat görmek istiyoruz. İcraat. Yani icraat görmek istiyoruz. İcraata geldiğimiz zaman icraat sıfır. İcraat gerçekten e, sıfır olduğunu e, görüyoruz arkadaşlar. Şimdi vallahi bu haberleri gördükçe insan sinirleniyor arkadaşlar ya. Gerçekten sinirleniyor. Ee, yani e, artık ya umutlandırmayın ya da elinizde ne geliyorsa onu yapmanız gerektiğini e, biz hatırlatalım. Avrupa'yı biz hatırlatalım arkadaşlar. Biz Avrupa'yı hatırlatalım. Şimdi arkadaşlar Selahattin Demirtaş Demirken, e, demişken e, Demirtaş'ta İngiliz bağımsız adayının destek mesajı var. Evet, destek mesajı var. İngiltere'deki seçimlerde Kuzey İrlanda'da bağımsız adayı olan J- Jeremy Corbyn'in cezaevinde tutuklu bulunan Selahattin Demirtaş'a destek mesajı geldi. Evet, yanlış duymadım sevgili dostlar. Demirtaş mesajında şu şekil. Sevgili Jeremy, Jeremy dört Temmuz'da yapılacak seçimlerde hepinize başarılar diliyoruz. İngiltere'deki dostlarımız da sizi tüm güçleriyle destekleyeceklerine inanıyorum. Özgür zamanlarda görüşmek dileğiyle selam sevgilerimle demiş. Tabii ki İngiliz e, bağımsız adayı ise Selahattin Demirtaş'a kendi Twitter hesabında e, o da e, karşılık vermiş, teşekkür etmiş. Onu da paylaşalım. E, yapmış olduğu paylaşım şu şekil. Haksız bir şekilde tutukluğu devam ettiği Türk hapishanesine yazdığı destek mektubu için Selahattin Demirtaş'a teşekkürler. Türkiye'de ve dünya çapında özgürlük, barış ve adalet için yürütülen mücadele galip gelmelidir açıklamasında bulunmuş ve Selahattin Demirtaş'a teşekkür etmiş arkadaşlar. Teşekkür etmiş. Ya diyoruz ya Demirtaş bir dünya lideri diyoruz ya. Gerçekten öyle arkadaşlar. Gerçekten öyle.
Ya Kamuran Ateş diyorsun ki iyi haber dedin, heyecanlandın Metin abi. İyi haber. Selahattin Demirtaş'la görüşmeleri iyi bir haber. Avrupa'dan bir heyetin gelmesi, Selahattin Demirtaş'la, Osman Kavala'yla, Dışişleri Bakanı'yla görüşmesi, Adalet Bakanı'yla görüşmesi, bu bir iyi bir haber. Artık biz Kürt halkı olarak inancımız kalmamış. İnanmıyoruz. Artık kime inanacağımızı şaşırdık. Avrupa dedik, Avrupa'da fıs çıktı. Boş çıktı. Avrupa sadece açıklamalarda bulunuyor. Ama normaline baktığın zaman Avrupa'nın bu görüşmesi, Türkiye'ye gelmesi, Selahattin Demirtaş'la cezaevinde ziyaret etmesi elbette iyi bir haberdir. İyi bir haber arkadaşlar, kötü bir haber değil. Ama bizim inancımız kalmadı ya. Ya şu mevzu ne biliyor musunuz? Bir insan sürekli yalan konuşursa bu sefer gerçekten doğru bir şey söylerse de sürekli ismi yalancıya çıktığı için maalesef inanmak istemezsin. Şüpheyle bakarsın. Yani iki bin on dokuz yılında Avrupa Parlamentosu bir karar alıyor. Diyor ki Selahattin Demirtaş'ın derhal serbest bırakılması lazım. Selahattin Demirtaş'ın yargılandığı bütün dosyalarda aldığı bütün cezalarda sadece bir siyasi parti lideri olduğu için bir siyasi karardır. Düşünce beyan etmiştir diyor. Düşünce beyan ettiği için içeride tutulamaz diyor. Ve Avrupa bir karar veriyor. Ama Türkiye bu kararı uygulamıyor. E şimdi Avrupa'dan gelmişler cezaevinde Selahattin Demirtaş'la görüşmüşler. İyi bir haber diyorum ya. Biz artık güvenemiyoruz. İnancımız kalmadı arkadaşlar. Sizde o inanç kaldı mı? Vallahi billahi bende o inanç kalmadı artık. Ne ha? Yarın söylese, Avrupa söylese biz Türkiye ile görüştük. Yarın Selahattin Demirtaş'ı serbest bırakıyoruz dese, yüzde yüz serbest kalıyor dese yine bir şüpheyle bakarım. Yine derim ki altına bir şey koyacaklar. Yine bunu derim. Niye? Defalarca aynı şeyi söylüyor. Hep aynı şeyi tekrarlıyor. Papağan gibi ya. Vallahi billahi papağan gibi. Avrupa papağan olmuş. Sürekli aynı şeyi söylüyor. E tabii ki biz de artık gerçekten bir şeylerin olmasını istiyoruz. Artık edi bes ediyoruz. İzleyeceğiz, göreceğiz, bakacağız. Şimdi A K P M H P. A K P M H P biliyorsunuz A K P yakın bir gazeteci, yakın gazeteci Abdülkadir Selvi. Osman Kavala ile ilgili işte bazı açıklamaları, olumlu açıklamaları olmuştu. Tabii ki M H P'lerden ters tepki. Hatta Abdülkadir Selvi'ye çok ağır hakaretlerde bulundu. Abdülkadir Selvi de açıklama yapmıştı. Ee, sorun değil yani bunlar hakaret değil, herkes düşüncesini beyan eder demişti. Ee, şimdi de yine Bir gelişme var. Osman Kavala gelişmesi duyuran Abdülkadir Selvi'ye yine M H P'den ayar yemiş. Evet, M H P yine ayar yemiş. A K P yakınlığıyla bilinen Abdülkadir Selvi, Osman Kavala başvurusunu Adalet Bakanı'nın incelediği duyurduktan sonra M H P Genel Başkan Yardımcısı Yıldız'ın hedefi olmuş. Evet, Yıldız'ın hedefi olmuş sevgili dostlar. Evet, bakalım. Nerede açıklama? M H P hedef almış. Bakın arkadaşlar. Diyor ki Sayın Selvi, istinaf ve temyiz incelemesinin geçirmek için kesinleşen karar ve hükümlere karşı kanunun yerine bozma başvuru yapma yetkisi Adalet Bakanlığı'na aittir. Olağanüstü kanun yollarından biri olan kanun yararlanma bozma nedir? Yani e, kısacası e, Abdülkadir Selvi'ye e, ayar vermeye çalışıyorlar. M H P'de zaten A K P'nin bir savaşı var. E, her ne kadar bunu kabul etmeseler bile, her ne kadar kabul etmeseler bile aslında şunu görüyorum arkadaşlar. A K P'nin elinde olsa, A K P'nin olsa Osman Kavala'dan tut Selahattin Demirtaş'a belki bir genel af bile çıkar. Bütün siyasi bir genel af bile çıkarır. Ama e, M H P var. M H P var. Ha, A K P demişken A K P bizim bizi sevdiği için değil ha. Selahattin Demirtaş, Osman Kavala'yı sevdiği için değil. Sıkışmışlar arkadaşlar, sıkışmışlar. Onlar da biliyor kaybediyor. M H P yüzünden Cumhur İttifakı kaybediyor. Yani M H P oylarını artırırken A K P oylarını geriliyor. E bu sefer A K P diyor ki kardeşim senin oyun yükseliyor. Sen milliyetçilik yapıyorsun. Milliyetçilik yap, senin oyun yükselirken benim oyum da Kürt coğrafyasında, Kürdistan'da gerilemeye başlıyor. E bu sefer diyor ki benim bazı adımlar atmam lazım. Bu adımlar ne olmalı? İşte özellikle Selahattin Demirtaş olsun, kayyum meselesi olsun. Yani biz bazı kulis bilgilerini alıyoruz. Yani A K P'nin içinde bu, bu konuda çok rahat olan var. E bütün yargıyı eline geçiren bir M H P var. Bir M H P var. Bu bir gerçek. Yani bunların kavgası ileride ortaya çıkacak. E, buna zaman lazım. Onu söyleyeyim. Zaman lazım. Bakalım ne olup ne biteceğini ilerleyen zamanda göreceğiz. Şimdi arkadaşlar sözü fazla uzatmayacağım. Memleketim Batman'a gideceğim. Batman'da da bazı şeyler oluyor. Neler olduğunu gerçekten e, anlamış değilim. Batman'da bazı bölgeler geçici askeri güvenlik bölgesi ilan edildi. Ne oluyor? Bir operasyon mu var? Bir çatışma mı var? İzinsiz giriş yasaklandı. Batman Valiliği Hasankeyf ilçesinde bazı bölgelerde on beş gün süreyle geçici askeri güvenlik bölgesi ilan ettiğini duyurdu. Yani validen, e, valilikten yapılan bir açıklama var. E, işte mevkileri neresi yasaklandığını, askeri bölge ilan edildiğini söylemiş. Yani büyük ihtimalle e, bir çatışma olabilir arkadaşlar. Bir çatışma e, olabilir ya da bir operasyon hazırlıyor olabilirler. E, ondan dolayı böyle bir e, on beş günlük e, Geçici askerlik bölgesi ilan etmiş olma ihtimali yüksektir diye düşünüyorum. Şimdi kayyumların meselesine gelelim arkadaşlar. Kayyumların meselesine gelelim. Kayyum meselesi bitmiyor. Biliyorsunuz Hakkari Belediyesi'ne kayyum atanmıştı. Kayyum atandığı günden bu yana DEM Partililer gerçekten e, alanı, meydanları boş bırakmıyorlar. Gerek belediyelerin önü, gerek mitinglerle, gerek yürüyüşlerle, gerek adalet nöbetleriyle, gerek İstanbul'da işte Boğaziçi Köprüsü'ne kayyum defol büyük pankartlar asılmasıyla, ne bileyim İstanbul'un çeşitli illerinde eylemler yaparak, Kürdistan'ın çeşitli illerinde eylemler yaparak tepkilerini göstermeye devam ediyorlar. Şimdi de İstanbul'la ilgili bir haber var sevgili dostlar. İstanbul'da kayyuma karşı miting düzenlenecek. Evet, yanlış duymadınız. Hakkari Belediyesi seçilmiş eş başkan Mehmet Sıddık Aktaş'ın tutuklanıp yerine kayyum atanmasında birçok ilde protesto edildikten İstanbul'da da İstanbul Emek, Barış ve Demokrasi Güçleri emeğimiz ve özgürlüğümüz için kayyuma geçit vermeyecek şiarıyla bir miting düzenleyecek. Mitingle ilişkin ayrıntı bilgiler Beyoğlu'nda bulunan Taksim Hill Otel'de yarın gerçekleşecek bir basın toplantısıyla duyurulacağını sizlere bildirelim. Tabii ki şu an detaylar belli değil. Tarihi belli değil. Yarın belli olacak arkadaşlar. Yarın belli olacak. E, belli olduğu zaman biz de Duruş Medya ailesi olarak sizlerle paylaşacağız. Büyük ihtimalle biz de mitinge katılım e, sağlayacağımızı sizlerle paylaşalım. Evet, yani em çi dibêjin hevalno, gerek em zimanê xwe biaxivin û tev xêr hatin ser çava ser sera hatin. Ji bo nûça mamoste Selahattin Demirtaş'ı Xwedê baweriya me bi Avrupa'yê re nemaye. Kî çi bêje? Yani kî çi bêje baweriya me bi Avrupa'yê re nemaye. Avrupa virake. Yani viratke. Aleyni viratke. Sürekli dibêje ki em ê wî berdin, gerek Selahattin Demirtaş berdin. Suçê wî tune. Gelin wî berdin ama çi şeklî be wî bernadin, wî bernadin. Baweriya me bi Avrupa'ya nemaye hevano. Vallahi billahi baweriya me bi Avrupa'ya nemaye. Avrupa derewa dike. Em ê xwe Batmanê hinek bine derew, hinek bine vir. Ê xwe bine vir. Avrupa me dixapîne vano. Avrupa me dixapîne. Belkî rast jî dibêje, belê baweriya me nemaye. Belê baweriya me li Avrupa'yê nemaye. Em vê ji we re bêjin, em vê ji we re bêjin, em cana wisa bi Kurdî jî biaxivin. Ê hinek heval mesela me temaşe dikin, bi Tirkî nizanin. Tirkî nizanin, Kurdî zanin. Ama çend gotin bin jî gerek em Kurdî cana ji we re dengê xwe bi Kurdî biaxivin dibêjim. Rejîm ser Facebookê stêk ji me re dişandin hene. Ê stêk ji me re dişandin hebin ka wan ji me re bêje.
Mamoste Mole Şaro. Besat hapstek dişandiye. E, Peyamek efsa dişandiye diyor hepsi hikaye kınıyoruz falan demekle iş olmuyor. En büyük destek Avrupa'dan geliyor, istediği gibi yönlendiriyor. Gerisi hikaye, Avrupa'dan bir şey beklemedik. Saftirik bir hükümeti ayakta tutan Avrupa'nın kendisi Jin Jiyan Azadi demiş. Sevgili Mole Şaro'ya da göndermiş olduğu yıldızlar için teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. İyi ki varsın Mamoste. Sürekli e, dayanışmanı gösteriyorsun. Yıldızları bize gönderiyorsun. İyi ki varsın diyoruz. Şimdi Facebook'taki yayınımız kapanacak. Yayınımız YouTube'da devam edecek. Sevgili reji, dilersen Facebook'taki yayınımızı kapat. Yayınımız sadece YouTube'da devam etsin. Herhalde herkes tatil dönüşündedir diye düşünüyorum. Sevgili Abdülkadir Demirkaya. Abdülkadir Demirkaya da olmazsa vallahi katıl üyesi gönderecek kimse olmaz. Bu arada YouTube'dakiler bilmiyorum sessizliğe büründüler ya. YouTube'da izliyorsunuz ama hiç yorum yapmıyorsunuz. Hayır eder diye İbrahim'in. Metin yoldaş, Nurullah yoldaşım daha izni bitmedi mi ona söyle gelsin. E, vallahi izni bitmiş normalde bugün geliyordu. Bugün de gelmiyor, yarın gelecekmiş. Yarın geleceğini bize söyledi. Sevgili Abdurrahim Sürgü. Sevgili yoldaşım. Kurban Acaveten. Baş tacısın beş tane katıl üyesi kanalımıza hediye etti. Ee, Kenan Yurttaş, Mem Dilok, Naz Köse, Mehmet Selim e, ve Yalçın'a gitti. Teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyor sevgili Abdurrahim e, Sürgün yoldaşımız. İyi ki varsın, kanalımıza vermiş olduğun e, desteklerden ötürü. Yok mu artıran tam de diyecektik <laughs> sevgili Nihat Haval. Nihat Haval da geldi, bağışını yaptı. Sevgili Nihat yoldaşımız da bizi yalnız bırakmıyor valla. Nihat yoldaşımız da baş tacıdır. Baş tacıdır. Kanalımıza destekte bulundu. İyi ki varsın diyoruz. Evet, iyi ki varsınız diyoruz. Biz sizi yeni keşfettim, izlet, izletmeye çalışacağım sevgiler demiş. Teşekkür ediyoruz efendim. Biz yıllardır yayındayız. Yani dört yıl oldu hemen hemen YouTube'da yayın yapıyorum. Ama daha önce de gazetecilik faaliyetlerim vardı. Batman'ın yerel gazetelerinde. Televizyonculuk geçmişim de var. Onu da sizlerle paylaşayım. Metin Pınar. Serçavate Selam. Ya Jahre Batman'ı Sıla, Sıla Boris. Jahre Batman'ı Batman'ı gelmedi dibêje. Min çeşem de tişmal Batman be jahre. Jehr. Sevgili Abdurrahim Sürgün'den beş katıl üyesi daha geldi. E, Mehmet Toprak, İbrahim Gümüş, Aziz Gündüz, e, Metin Güneş Sevdalıları, vay Metin Güneş Sevdalıları da varmış. Mehmet Seyit Akbaş'a gitti. Teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Evet. Yazdıklarımı okumuyorsun. Abdülbaki Ögmen. Daha yeni yazdın. Şimdi formatımızı bilmiyorsun. Formatımızı tek tek sana anlatalım. İlk on on beş dakika zaten haberlerimizi paylaşıyoruz. Sonrasında ne yapıyoruz? Sonrasında ne yapıyoruz?
Yorumlarınıza geçiyoruz. Ben haber bülteni sunarken, haberleri sizlere aktarırken e, sizler şey yaptığınız zaman sıkıntı oluyor. Ben yorumlarınızı göremiyorum. O bir gerçeklik. Ama gördüm an itibariyle okuyorum. Ali Taş iyi yayınlar demiş. Teşekkür ediyoruz. Baş tacısın. Evet. Metin Pınar diyor ya toprağım o kadar başladım. Kusura estağfurullah estağfurullah Metin abi. Sersereyim serçavemin. Adaşmışsın. Sersereyim serçavemin. Metin abi. Baş tacısın. Beli beli. Misafir. Havale misafir cihat. Misafir yoldaşımız da geldi. Kanalımıza bağışta bulundu. Misafir yoldaşımıza da teşekkür ediyoruz. Hale misafir. Hale misafir spas dikim. Jibo alikariyata spas dikim. Robin cihatiyet be Metin Apo. Vey Apo tabuxo. Robin. Çavani baş biraz kemin. Robin'e de teşekkür ediyoruz. Metin Apo demiş. Dem Parti ismiyle bir yoldaşımız selam demiş. Bu çavı selam. Zinar Zerdeş iyi yayınlar demiş. Teşekkür ediyoruz. Ali Taş yoldaş baş tacısın, baş tacısın. Sevgili Ali Taş yoldaşımız da kanalımıza bağışta bulundu. Teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz. İyi ki varsınız. İsmet Çetin. Metin Haber, haber bitti mi? Geç geldim. Ola haber bitti artık yayının tekrarını izlersin. Yoldaşımız çapkın. Ola nüçe klas bunu. Yani şu eski emken rejimli on on beş dakika haberleri sizlere aktarıyorum. Çok fazla uzatmıyorum. Elimden geldikçe fazla uzatmamaya çalışıyorum. Ee, onun için artık yayın bittiği zaman baştan izlersen sevinirim. Evet, Metin abi iyi yayınlar demiş. Bekir Serçava Sesera. Kuzey Kürdistan'da her eyalette binlerce gelen üstlendiği düşmanı biliyor, farkındalar. Yarın bir gün İHA'lar, SİHA'lar patlı düşecek. Ve Metin Heval demiş. Bilmiyorum. Kendine iyi bak, iyi bayramlar demiş. Teşekkür ediyoruz. Halo. Serçava Sesera. Serseriyim, serçavim. Hele bayram harçlığımızı niye göndermiyorsunuz? Hayır. Yani ez vega omel dergiye vakım. Uçağı kenadne min? Kabejino. Metin Yoldaş bak Nurullah Yoldaş'ın ismini duyan bağışa başladı demiş. Yok ya Nurullah Yoldaş uyuyor. Nurullah Yoldaş'a kalırsa kimse bağış atmaz. Açlıktan ölürüz. Kanalın masrafı çıkmaz. Reji açlıktan ölür. <laughs> Kaya demiş Havali Metin, Metin Güneş'i yiyenler dilerim. Teşekkür ediyoruz. Eskürdüm demiş Heval Delaşe Vaşter Cava Sesera Barış e, Tuherhebi Halimin Cantal Estağfurullah Cava Sesera Asru Avrupa Diriye Deriye tamam rahat. Siz de iyi ki varsınız yoldaşım. Siz de iyi ki varsınız. Evet. Yokla Sevda Mamusa dönmemiş. Amcası mezbahadan mı çalışıyor? Hayvan mı kesiyor? Kurban Bayramı'ndan dolayı. Amcası Bursa'da elini kesmiş herhalde. Hastaneye götürmüşler. Ondan dolayı yarın gelecekmiş. Nurullah Efendi normalde bugün gelecekti. Yarın geleceğini e, <laughs> bize söyledi. <laughs> E, tamam sorun değil. Robin diyor babam para vermiyor. Apo.
Ay, ay, teşekkür ediyorum yoldaşım. Haber nimeti iyi ki senin gibiler var içimizde, her daim var. Teşekkür ediyorum. Baş tacısınız. Baş tacısınız, baş tacısınız. Oy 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 oy. Bir su içeyim. Sonra devam mı? Tamam mı? Sevda Mamoste şey diyor. Kanala bağış atacak. Babası para vermiyormuş ona. Ondan dolayı bağış atamıyormuş. Onu söylüyor. <laughs> Evet. Şev, şev hoş hevalimeti spas kim spas spas spas. Ka binivsînim û melkudan bajarî temaşe dikim. Rejiyem hedî di bernama xwe bigirin germa vêga rejiyê me zane li ku devano. Reji şimdi bu yayını size ulaştırmak için nerededir biliyor musun? Havalar öyle bir sıcak ki. Reji Kürdistan'dadır. Ben buradayım arkadaşlar. Ben İstanbul'dayım, o Kürdistan'dadır. Reji nerededir? Tahmin edin. Reji sıcaktan dama çıkmış dama. Bilgisayarı dama götürmüş. Damda rejilik görevini yerine getiriyor. Rejiye de selam olsun. Damda direnen rejimize, saçı olan rejimize selam olsun diyoruz. Bak Robin babasını kandırdı herhalde. Robin babasını kandırdı. Evet, babasını kandırdı. Kanala bağış attı. Robin teşekkür ediyorum. Özgür abi, Özgür abi duydu, diyor ki oğlum ne yapıyorsun diyorsun. Baba para vermiyor diyor şimdi. <laughs> Hemen hemen diyor Robin diyor ayıp olmasın. <laughs> Keşke Robin gibi kaç tane böyle yeğenim olsaydı sırtım yere gelmezdi. Evet. Evet. Reji, Reji, Reji Batman'da, Diyarbakır'da fark etmez. Reji Batman'da olsa yanıyor. Valla Batman sıcakmış ya. Batman'da kiminle görüşsem herkes böyle o evçiye. Evçi, evçi gelmedi. Benim şavuti. Batman'dakiler gerçekten yanıyormuş arkadaşlar. Batman cehennem olmuş. E valla halu sen öyle diyorsun da bu mevsimde orada yaşanılmaz. Bu mevsimde ne Ahmet'te olur, ne Batman'da olur, nerede olursun? Van'a gidersin, Ahlat'a gidersin, Tatvan'a gidersin. Bak Tatvan'a gidersin. Öyle serin yerlere gidersin. Colemerg'e gidersin. Colemerg de serindir. Ee, Havali Abdülkadir Demirkaya bir katıl üyesi daha attı. O da Ahmet yirmi bire gitti. Teşekkür ediyoruz. Ha böyle katıl üyeleri bol bol atın evet. Valla esrarengiz. Mahmut gizlidir. Mahmut yoldaşımız gizli. Bir baktınız şimdi damdadır. Bir baktınız bizim şirketin damından da yayına katılabilir. Bu hareketleri var. Evet, bu hareketleri var. Bak Bekir Sarsılmaz diyor ki ben Siirt Baykan ilçesindeyim, damdayım şimdi demiş. Bak bak biz burada pişmişken İsviçre'de dolu yağıyormuş. İsviçre'de dolu yağıyormuş. Hey maşallah.
Sevgili, sevgili Abdurrahim Surgun'dan beş katıl üyesi daha geldi. Resul Değer'e, Aziz İpek, Musa, Mustafa Yolur, İbrahim Gezer, İlyas Ökmen'e gitti. Teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz. Ee, sevgili Abdurrahim Surgu'ya. Doğan abi herhalde daha bayram tatilinden dönmemiş. Doğan abi de normalde gelirdi. Ee, herhalde dönmemiş o da. Bugün bir sürü kişi kayıp. Bugün bir sürü kişi kayıp, evet. Diyor Ahmet Sahf gelme. Arif Khode İstanbul gelme nemame he van nem var İstanbul'da. Yani oralarda nem yok. Nem yok. Onu da sizlere paylaşalım. Musab Yürük diyor Metin Yoldaş iyi yayınlar. Teşekkür ediyorum. Baş tacısınız. Baş tacısınız. Yavaş yavaş programımızı burada bence sonlandıralım. yirmi sekiz dakika oldu. Keyifli güzel bir yayın olduğuna inanıyorum. Sevgili Abdurrahim Sürgü. Çok teşekkür ediyorum. Desteğinizden ötürü iyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Kanalımıza vermiş olduğunuz destekten ötürü. Ee, şimdilik vedamızı gerçekleştirelim. Yarın akşam hiç kimseye söz vermeyin. Yarın akşam Türkiye saati ve Kürdistan saatiyle yirmi bir otuz, Avrupa saatiyle de yirmi otuzda yine karşınızda olacağız. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Katriye ve Şevbaş.